Herkese merhabalar. Bugün sizlere pasif gelir elde edebileceğiniz bir site göstermek istiyorum. Geçenlerde GrabPoints'i göstermiştim. Bugün de coinpayu'yu göstereceğim. Bence coinpayu para kazanma siteleri arasında en aktif kullanabileceğiniz ve en hızlı ilerleyebileceğiniz sitelerden bir tanesi. Öncelikle ilk kez üye olacaklar için siteye giriş yaptığınızda sağ üst tarafta Sign Up kısmı bulunuyor. Buraya tıklayarak mail hesabınızı ve şifrenizi belirleyerek üyelik oluşturabilirsiniz. Tabii ki benim hesabım olduğu için hemen giriş yapalım birlikte. Şimdi sitemizin bir arayüzü var. Oldukça basit. Sol tarafta sekmeleri görüyorsunuz. Ana tarafta da işte ilk önce kullanıcı adınız, daha sonrasında sitenin bir level sistemi bulunuyor. Level'a göre ben şu anda şöyle göstereyim. 21. level'daymışım. Bronz seviyedeyim. 919 puan kazanırsam 22. level'a geçeceğim. Level yükseldiğinizde tabii ki karşınıza gelen reklamlar, size gönderilen anketler ya da işte atıyorum yani daha fazla avantajınız olmuş oluyor her bir level ilerlediğinizde. Burada da günlük çözdüğünüz anketlere bağlı olarak ve günlük teklifleri yaparaktan yine günlük bu şekilde kazanç elde edebilirsiniz. Birinci gün, ikinci gün şeklinde. Şu anda şöyle bir aşağı doğru inelim. Burada benim şu anda 26 dolarım var. Görüyorsunuz. Ben referans sistemini kullanmayı sevmiyorum. Zaten referans sistemini kullanabileceğim bir çevrem de yok maalesef. Yani çok fazla aktif değilim. Ben kendi çapımda kazanıyorum, öyle söyleyeyim. coinpayu benim daha önce para çektiğim bir yer değil bu arada. Ne kadar birikirse o kadar biriksin istiyorum içeride. Şimdi öncelikle burada bir reklam izleme mantığı var. Şuradan sol taraftan ilk başta ana sayfamızı göstermiştik. Şu browsing kısmına gelelim. Mesela bir tane yeni bir reklam gelmiş. Bugün bana 6 tane gelmiş. Bu arada bunun 6 gözüktüğüne bakmayın. Çünkü mesela gece 12'den sonra girdiğimde bazen burayı 16-17 görüyorum. Tabii ki level arttıkça daha fazla reklam geliyor. Onu söylemem gerekiyor. Mesela şimdi gelmiş. Şöyle açalım yeni bir reklam. Zaten bakın sol tarafta hemen saymaya başlayacak. Aynen bakın şu anda 20 saniyeden geriye saymaya başladı. Bunun açık kalması kapalı kalması hiç önemli değil. Sadece mobil cihazdan giriş yaptığınız zaman sitenin açık kalması gerekiyor o coin'i kazanabilmeniz için. Bir de şöyle bir dezavantajı var. Android sistemli cihazlara uygulama indirebiliyorsunuz. Fakat maalesef iOS işletim sisteminde uygulama henüz yok. Umarım en kısa sürede yaparlar. Bakın şu anda you have earned 2-3 points dedi. Kazandık. Tamam. Şu anda bütün reklamları izledik. Aynı zamanda bir de frame ads kısmı var. Bana bugün bir tane gelmiş. Bunu tıkladığınızda sayfayı dolana kadar açık bırakmanız gerekiyor. Şurada bir çizgi çıkacak ve bu çizgi renkli bir şekilde doluyor. Tamamı dolduğunda kazanmış oluyorsunuz. Burada farklı yere bakamazsınız.
Gelelim Offers kısmına. Offers kısmında size verilen teklifler, oyunlar vesaire, yani bunları kullanarak kazanabileceğiniz şeyler bulunmakta. Benim burada en çok önereceğim Time Wall kısmı. Time Wall kısmından bakın şöyle göstereceğim. Şuradan tıklayalım. Sadece bugün bir level atlamama sebep olan coin'i ben Time Wall'dan kazandım mesela. Çünkü inanılmaz anket sirkülasyonu var burada. Çok fazla anket geliyor. Çok fazla şurada mesela görev kısmı var. Bu görevleri yaparak da puan kazanabiliyorsunuz. Yine clicks kısmı var. Bu clicks kısmı yüksek ihtimalle tahminime göre her 24 saatte bir yeniliyor muhtemelen. Çünkü her gün girdiğinizde mutlaka tıklayarak en az bir işte 50-100 coin arası kazanabiliyorsunuz. Mesela bakın bana tekrardan geldi. 60 saniyede 28 points. Tıklayalım bakalım. Zaten yine aynı şekilde burada da geri saymaya başlayacak. Burada site ulaşılamıyor falan, onlara hiç takılmayın. Evet, bazı reklamlar gerçekten hata verebiliyor. Mesela burada verdi. Tamam diyelim, geçelim. Mesela bugün göstereyim size kazandıklarımı. Bakın bugün 11.110 puan yapmışım ve bunun karşılığı 814 coins. Evet, benim bir level atlamama sebep olan kazandığım coin. Zaten hemen şuradan withdraw kısmından en az 500 puanınız varsa burada withdraw dediğinizde coinpayu sitesine aktarmış oluyorsunuz. Aynı şekilde yine şuradan oyunları göstereyim. Oyunları indirerek, oyun oynayarak belirli bir level'a geldiğinizde her level'da atıyorum 5. level'da, 10. level'da, 15. level'da ya da işte uygulama indirerek kayıt olarak puan kazanabiliyorsunuz, coin kazanabiliyorsunuz. Bu arada ben bunları da yaptım. Onları gördüğümüz bir kısım vardı hatta. Bakayım onu bulabilecek miyim şu anda? Yani benim oynayarak kazandığım. Ay, daha geçen gün bakmıştım ama mesela şu Gem Block Puzzle'ı ben oynadım. Hatta bakın şimdi görebiliyorsunuz. 20. level'a kadar gelmişim mesela. Ama tabii ki buradaki görevi 30 gün içerisinde tamamlamanız gerektiği için benim için birazcık hani artık seviyeleri geçmek de zor olduğu için. Bu arada bu Tetris'e benzeyen bir oyun ve hem Android hem iOS işletim sisteminde uygulaması mevcut. İndirip oynayabilirsiniz. Zevkli bir oyun. Mesela ben bu oyundan totalde 709 coin kazanmışım. Kapatalım. Yine aynı şekilde mesela başka oynayarak kazandığım Pop Block Puzzle. Mesela bunda da 50. level'a gelmişim ama düşük coin vermiş bence bu. Ya da Grab a Toy. <laughs> Muhtemelen bunda hiç kazanmamışım, evet. Wishing Well'de kazanmış mıyım? Aynen, bak bunda da 15 coin kazanmışım mesela. Ki totalde bakın 26 dolarım var diyorum. 21'ini buradan kazanmışım. Yani o kadar fazla bir etkisi var aslında baktığınızda. Burada da zaten aşağıda görebiliyorsunuz. Bunlar tabii benim kazandıklarım. Mesela Offers'a tekrar gelelim.
Şu alt kısımdan mesela biz en çok kazananları görüyoruz. Buradan Türkiye'yi seçelim. Şu anda mesela Türkiye'de bakın en çok oyun oynayarak, uygulama indirerek, evet, Call of Dragons'u çok oynayan varmış mesela. Gelelim anketler kısmına. Evet, zaten çoğu sitede, yani pasif gelir kazandığınız sitelerde bu aralar hem yeni yıl Christmas sebebiyle %50 bonus kazanma avantajınız bulunuyor. Onları değerlendirebilirsiniz. Anket çözerken dikkat etmeniz gereken şeyler zaten çok bariz belli şeyler. İşte evin en çok kazananı benim. Ya da işte yani sahip olabileceğiniz her şeye sahip olun mümkünse, öyle söyleyeyim. Ya da işte en spesifik sorulardan birisi aşağıdaki meslek gruplarından ailenizde veya işte siz çalışıyor musunuz? Kesinlikle yukarıdakilerden hiçbiri yapmanız gerekiyor. Çünkü o grupta dahil bir çalışansanız muhtemelen objektif cevap vereceğinizi düşünmedikleri için sizi ankete dahil etmiyorlar. Hemen sizi diskalifiye ediyorlar, eliyorlar. Yani bunlar çok belli başlı şeyler. Bu şekilde şu anda tabii ki anketim yok. Anket geldiğinde bu arada ana sayfa kısmında görebiliyorsunuz. Gelelim para çekme kısmına. Şimdi şurada cash out, bakın sağ üstte gözüken 26 dolarım var. Cash out diyelim. İsterseniz kripto olarak çekebilirsiniz. Bu arada ben kriptoyu coin tipli sitesi var. Ondan çekmiştim daha önceden. Başarılı oldu. Buradan da aynı şekilde başarılı olacağını düşünüyorum. Bitcoin, BTC kullanıyorum pardon. Bir de hediye kartı olarak çekebilirsiniz. Şimdi bakalım bu hediye kartları ne? İnanılmaz bir seçenek var ama tabii ki ben oyun <laughs> oynamadığım için beni ilgilendiren kısım daha çok A101, Mavi, Koton. İşte bakalım başka neler varmış. Oo, Netflix'te varmış. Bu yeni gelmiş olabilir bu arada. Blue TV, Uber. Çok fazla seçenek var ve çok güzel bence bunlar. Burada kesinlikle A101'de kullanmak isterdim. Ama ben olsam ben buradan paramı yüksek ihtimalle cash çekerdim. Onu da nasıl yapardım? Şöyle gelelim kripto. Şuradan Payeer kısmı var bakın. Payeer kısmından Payeer hesabınıza aktarabilirsiniz. Benim otomatik hesabım burada çıktı. Buradan ne kadar varsa atıyorum 26, 144 varmış. Bu da 26.14 dolara tekabül ediyor. Bakalım 26 dolar kaç TL günlük kurla 1000 TL. Yani ben buraya totalde toplasanız günde muhtemelen 15 dakika belki ayırıyorum. Öyle söyleyeyim. Ama şunu da belirteyim. Ben burada zamanında şunu da yaşamıştım. Mümkün olduğunca siteye her gün giriş yapmanız gerekiyor. Çünkü daha önceden 16 dolar kazanmıştım ama mesela bir süre hiç girmediğim için daha sonradan yeniden giriş yaptığım için 16 doların eksildiğini gördüm mesela. O yüzden ona çok dikkat etmeniz lazım. Her gün aktif olmanıza çok dikkat ediyor böyle siteler.
Bu şekilde Payeer hesabınıza nakit olarak istiyorsanız paranızı buradan çekebilirsiniz. Tabii Payeer'in alt limit çekimine bakmayı unutmayın. Çünkü mesela ySense'de bunu çok yaşıyorlar. 25 olunca çekme hakkım var ama maalesef Payoneer'den para çekmek için en az 52 dolarınız olması lazım. 2 dolar da zaten Payoneer kesinti yapıyor, alıyor. 50 doları alabilmeniz için minimum 50 dolar veriyor yani. 52 dolar minimum yapmanız gerekiyor ySense'de, düşünün yani. O yüzden Payeer için de tabii araştırmak lazım. Daha önce çekim yapmadım Payeer'den. Bitcoin de tercih edebilirim tabii ki Bitcoin olarak. Ki Bitcoin'i atınca bu arada çok değerlenmesi de mevcut. Daha önceden ben coin tipliğiyle 5 dolar BTC hesabıma çekmiştim. Yaklaşık bir 7-8 ay öyle durdu ve günün sonunda baktığımda 5 dolarım 15 dolar olmuştu. Bu da tabii ki benim çok işime geldi ama yani bunu tabii ki bilemiyoruz maalesef inişle çıkışlı bir sistem olduğu için. Bu kadar anlatacaklarım. Başka önereceğim siteler de var. Şimdiden yeni yılınızı kutluyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.